Evet arkadaşlar, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CSGO Circle adlı bir sitede bet oynayacağız arkadaşlar. Sitenin bu şekilde bir arayüzü var arkadaşlar. Sağ üst taraftan her sitede olduğu gibi Steam'de giriş yapmak zorundayız. Giriyoruz böyle bu şekilde arkadaşlar. Girdi. Benim 1000 kredim var. Daha demin gözükmedi dedim. Ulan param mı gitti? Şimdi sağ üstte Affiliates kısmı var arkadaşlar. Oradan eğer Berk Isık yazarsanız büyük harflerle size 250 coin beleşe veriyor ve yani 250 coin'le ben nerelere çıktım görün yani. Ben daha demin 2000-3000'e kadar çıktım. Sonra düştüm 1000'e. Dedim bari kaybetmeden video çekeyim. Bu şekilde bir withdraw kısmı var arkadaşlar. 600'e, 700'e, 1000'e falan çok rahat bulabilirsiniz. Mesela şu an 870'e var mesela. 1000'e AWP Warmgut alabilirsiniz. Tabi katlayabilirsiniz. Şimdi siteyi biraz oynayalım sitede arkadaşlar. Her sitede olduğu gibi rulet sitesi bu da. Rulet sitelerinde olduğu gibi siyah, kırmızı ve yeşil var. Benim de 1000 balansım var. Ben ufaktan bir yeşile bir 50 atmak istiyorum çünkü son zamanlarda gelmemiş yeşil. Gelebilir diye 51 yeşil atmak istiyorum. 100 de kırmızı atmak istiyorum çünkü bayağı siyah gelmiş. Siyaha göre kırmızı daha az gelmiş. Öyle bir analizde bulundum. Bakalım hangisi gelecek. İnşallah siyah gelmez. Bu arada bu sitede arkadaşlar yeşil gelme olasılığı da bayağı var yani bakın. Ananı satayım. Ulan siyah geldi ya. Bir 20 yeşil atalım. Yüzde bir yok. 130 atalım. Neye bassak? Abi 50 kırmızı atacağım ya. Baksana millet girdi. 1000 1000 girdi. Siyah gelirse ama üzülürüm ya. Ciddiyim, üzülürüm. Aha yeşil geldi. Oho, yeşil geldi. Yeşili bildim. Çok güzel. Çok güzel. Keşke daha fazla bassaydık. Çok güzel. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yani sol tarafta mesela en son gelenler gözüküyor. İlla yani bak şurada yeşil gözükmezse illa geliyor yani. Birkaç tane sekiyor ama illa geliyor yeşil yani. Bir yüzde siyah basmak istiyorum. Çünkü siyah bastım ben ama ya. Niye almadı? Aa iyi. Kırmızı geldi zaten. Oh. Güzel.
Neye bassak? Kırmızı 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 gelmiş. Siyah siyah siyah. Yeşil kırmızı, bir daha kırmızı gelir diye düşünüyorum. 25'te yeşil atayım da. Ne olur ne olmaz. Kırmızı geldi. Hadi be, hadi be, hadi be. Hadi be kırmızı. Ah be siyah. Abi niye ya? <clears throat> Şu şekilde yapalım. 75. Bu arada arkadaşlar o kodu kullanabilirsiniz yani size ücretsiz 250 kredi veriyor. Bana da yaklaşık bir 50 mi 20 mi ne öyle bir şey veriyor. 50 idi galiba, tam hatırlamıyorum ama. Siyah basalım. Çünkü bayağı siyah gelmiş. Yine gelebilir. Siyah. Helal. Çok riskli bir şey yapacağım ama 200 basacağım. 50 de yeşil atacağım. Yeşili atıyorum, sen niye kabul etmiyorsun karşım? Hadi abi be siyah, hadi be. Hadi be siyah. Hadi siyah. Gel. Siyah gel hadi. Hadi siyah gel. Siyah gelirse iyi olur. Hadi be abi ya. Abi 100 kırmızı atacağım. 10'da yeşil atayım. Ah. <clears throat> Bu arada arkadaşlar site güvenilir bir site. YouTube'a bakarsanız videoları var yani. Abi oh kırmızı geldi, güzel. Güzel güzel güzel. Güzel. Şimdi abi yeşil gelecek gibi var ya. 50 yeşil atayım. Bir 40 da siyah atayım. 40 da siyah atalım. <clears throat> Bu arada arda arda basarsanız arkadaşlar böyle bir 5 saniye bekleme şeyi veriyor. Şuradan görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Yeşili bildim. Yeşili bildim. Yeşili bildim. Yeşili bildim abi. Kayıtta mıyız? Bir dakika. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Abi yeşili bildim. <laughs> 100 daha yeşil atayım. Abi yüzde kırmızı gireceğim. Yüzde kırmızı, kırmızı gir. Abi yeşili bildim. Hadi yeşil. Bir daha yeşil. Kırmızı mı? Kırmızı. Güzel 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 güzel. Of.
<laughs> Abi yeşili bildim, bir dakika. Şimdi arkadaşlar şu üst tarafta Probably Fair kısmı var. Oradan oynanmış eski maçlara bakabiliyorsunuz ama nereden tıklayacaktık? Nereye tıklayacaktık? Nereye tıklıyorduk lan? Hah, oldu. Şimdi ben buradan gözümü kapatacağım. Mesela bu dünün şeyi arkadaşlar. Mesela bir sürü yeşil gelmiş, görüyor musunuz? Bir sürü yeşil var. Gözümü kapatacağım. Bakmayacağım ekrana. Ve hangi renk gelirse ona basacağım. Bakalım. Gözüm kapalı. Şu. Kırmızı. Dur bakalım. Kırmızıya bir 200 basayım abi. Kırmızı gelmesin be. Ah, siyah geldi. Şimdi kırmızı gelecek. Şimdi. 200 kırmızı, 100 de yeşil mi bassam? 50 yeşil basayım değil mi? 50 de yeşil basalım. Ama 5 saniye bekleme şeyimiz olduğu için. Hadi be kırmızı, hadi be kırmızı. Bu arada arkadaşlar benim takas banım olduğu için ben item çekemiyorum. Benim ayın 3. ayın 2'sine kadar takas banım var. O yüzden item çekemiyorum. Abi totem işe yaramadı. Bunu katlamamız lazım. <clears throat> 25 daha basacağım ya. 25 daha basacağım. Hadi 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 al. Al beni. Heh, güzel. Hadi yeşil gelirse var ya. Abi siyah basıyorum, kırmızı geliyor. Kırmızı basıyorum, siyah geliyor. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya. Şuraya bir 25 yapayım. Arkadaşlar. Abi all in mi denesem? Arkadaşlar all in. Dur şimdi hazır değilim, dur. Bir 50 kırmızı atayım da. Abi eğer kazanırsam all in yapacağım. Hadi bakalım. Kazanırsam all in yapacağım. <laughs> Kazanamadım. Abi. Dur bakalım. 400 atacağım siyah ya. Ya da dur bu el sadece yeşil basayım. 25 daha atayım yeşili.
Abi siyah. Arkadaşlar all in yapıyorum. All in yapıyorum. Kırmızı mı siyah mı? Kırmızı mı siyah mı? Kırmızı mı siyah mı? Abi. Mini mini tekerleme nasıldı lan? Bir şey vardı öyle. Abi siyah lan. Siyah lan. Hadi. Hadi. Hadi lütfen. Lütfen siyah gel. Lütfen siyah gel. Lütfen siyah gel. Bak lütfen. Abi. <laughs> Abi. Hayatım. Hayatım çöktü. Ciddiyim, hayatım çöktü. Hayatım böyle gözlerimin önünden böyle geçti. Uf ulan. Olmadı bu. Bak şimdi siyah gelecek ya bak. Yine de kırmızı geldi. Benim demek ki bugün şansım yok arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz alt tarafta bulunan beğen butonuna basabilirsiniz. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Siz de bu siteye girip Berk, büyük harflerle Berk Isık yazarak bu affiliates kısmına Berk Isık yazarak ücretsiz point alabilirsiniz, yani puan alabilirsiniz. Ve withdraw kısmından item çekebilirsiniz. Hepiniz cansınız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz cansınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.